Bağlanıyor. Telefona bağlanıyor. Bir sürprizimiz de var telefonda. Programın yavaş yavaş sonlarına geliyoruz. Atladığımız, söylemediğimiz bir şeyler olmasın. Evalu abi'den son parçayı alacağız ama ee, Kerem seninle devam edelim. Yeni dönemde neler var? Var mı bize söyleyeceğin başka bir haber, müjdeli bir haber? Yok şimdilik. Eylül ayına kadar yaprak dökümün vedasından sonra başka bir şeyimiz yok. Başka bir şey yok. Yaprak dökümünün filmi olabilir mi ileride? <laughs> Bence tadında bırakıyoruz. Böyle kalır. Bence şey. hani hem Aralık ayı sonu itibariyle en yüksek yerde, en akılda kalacak şekilde bitecek. Bitireceksiniz. Zaten bu tarihte bitirmesinin ana nedeni o. Hani. Peki. Ee, neyi soracaktım? Ha, evet. Sizde yeni bir senaryo var mı yazar grubunda? Yeni gelecek bir şey. Ee, sinema filmi yapacağız. Ay yapım olarak ilk defa. Ee, ona hazırlanacağız. Ocaktan itibaren. Ee, bu dizilerle alakası yok. Ya bu dizilerle ilgili bir şey soracağım. Bu gerçekten de e, Reşat Nuri'nin eseri olmasaydı, e, yaprak dökümünü siz, adı böyle ya da değil, siz yazmış olsaydınız etkisi aynı olabilir miydi? Yani roman olmasının ve Reşat Nuri Güntekin'e ait olmasının böyle saygıde... Bilemeyiz, değer... bilemeyiz. Bilemezsiniz. Çok teşekkür ederim. Evet. <laughs> Sağ olun. Fikret bilir. <laughs> bir daha da artık <laughs> kimi konu kalıp almayacağımızda bugün öğrenmiş olduk. Evet, Hadi insan tanıyoruz diyeceğim. <laughs> Evet, çarşambaları ne yapacaksın bundan sonra? Ay çok. <gülüyor> <gülüyor> yok, Şimdilik yeni proje var mı yani? Öyle sorayım. Şimdilik bir şey yok. Zaten yorucu bir beş sene. Peki. Biraz dinleneceğiz. Evlilik sonra. var mı? <laughs> e soralım, hazır geldiniz. <laughs> o Soralım. Valla, bir dakika abi. o bizim gittik. gelinimiz. <laughs> Tabii Ali, Tabii yani. Ali Sunal adına gittim. Ben onun babasının <laughs> çok yakın <gülüyor> arkadaşıyım. <laughs> Rahmetli Ama yani gittik güvenle biz orada. Hem kız verdik hem kız aldık. Aa evet doğru. <laughs> doğru. Evet. Ne oldu? Bir tarih marih belli oldu mu düğün tarihi herhangi bir şey var mı? Daha bir şey belli Daha olmadı değil. bakalım. Pek. hayırlısı olsun. Mutluluklar diliyoruz şundan. Aliler'e de çok çok selamlar hürmetle. Önce Ezo'yu <laughs> evlendiriyoruz Ezo. Aa evet Ezo. <laughs> var mı düğünü onun? Var onun mı? Onun düğünü yakında. Ondan sonra da kızımızı olsun. gelin olsun. olarak alacağız Herkes tabii. Hayırlısı olsun. Herkes mutlu olsun. Evet. <laughs> Benim var mı yakında proje ya da şu an devam eden söyleyeceğim bir şey televizyon için bir şey yeni bir şey yok görüşmeler var sadece öyle tiyatro Tiyatro. yeni bir oyunun provasındayız şubatın başında çıkacak buluşma yeri ona hazırlanıyoruz Hazırlanıyorsun. peki pardon ee, şevket hatta sevgili Hasan ona da bir alkış alalım sevgili şevkete şu anda askerden bizi arıyor evet sevgili Hasan nasılsın alo Alo duyabiliyor musun bizi? Duyuyorum duyuyorum. Nasılsınız? Çok teşekkürler. Sen de iyisin. 3 5 i̇yiyim, i̇yiyim Çok sağ olun. <laughs> e bu saate yani kadar sizleri gördüm daha iyi oldum. Şu anda yüzünüzü göremiyorum. Ankesörlü tarafındayım ben. Gazino da telefon açık. Ankesörden mi arıyorsun evet. bizi? Anke evet evet Ankesörlü'den arıyorum. Evet. Yani <laughs> o kadar özlemişim ki hepinizi. Hepinizi çok öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bütün teknik ekip de orada. Yani Bambaşka bir duyguymuş buradan onları izlemek. Bütün eşimi, dostumu, arkadaşlarımı izlemek. Nerede askeri şu anda? Alo. Nerede askerdesin şu anda? Afyon'dayım. Afyon Karahisar'dayım. Afyon Karahisar'dasın. Peki. İkbal Bakım Komutanlığı'nda kısa dönemler olarak devam ediyorum. Çok çok Daha selam. Yeni selam söyle bizden herkese. Buyur devam et dinliyoruz Hasan'cığım. Aleykümselam hani herkes adına. Vallahi beyaz biz program başladığından beri sana ulaşmaya çalışıyoruz. Bir gazino adamdık. Kala kala iki kişi, üç kişi kaldık. <laughs> sağ olsun bir nöbetçi subayımız, subayımız başımızda. İki kişi bir ayette izlemeye devam ediyoruz şeyi programı. Evet. Hani o kadar özlemişim ki hani hep şey derdik biz. E, dizi için acaba ne olacak? İnsanlar nasıl hani biz e, setten uzak kalacağız. Ve bunu nasıl telafi edeceğiz? Ben onu bayağı bir güzel bir şeyle doldurdum galiba. <laughs> Hiç başka bir şey düşünecek <laughs> vaktimiz olmuyor temeleğiyle. <laughs> Ama hani görünce o kadar gözlerim doldu ki. yani teknik ekibi görünmek beni çok mutlu etti. Hani bütün yani en sevdiğim insanlar oraya toplanmış diyebilirim. Hatta ben onun oturduğu koltuğun e, şeyi baş tarafı kırık. Wow, <laughs> <laughs> oraya <onu gülüyor> <görüyorum. gülüyor> kadar harikaymış yani yani gördüğünüzde görünce daha bir. Ama hakikaten kendimi o evin için düşsettim. Yani bilmiyorum çok karıştı yani. Abi nasıl nasıl bir dizide orada Ece Melek yani Nasıl bir dizide selamlar diyeyim, ne diyeyim artık? Nasıl bir dizide artık oynadıysan koltuğu görünce duygusallaşıyorsun yani. <laughs> dizi öyle olmuş e, Hasan, yani. Hasancığım. Bu Abi bu beyaz bizi mahvetti bu akşam. Her şeyimizi tiye alıyor. İnan bana. Abi estağfurullah saygıda kusur mu ettik yani orada mı hata? Yavrum seni çok seviyoruz. Bak bütün arkadaşlar adına gözlerinden öpüyorum senin. Ben de sizi çok seviyorum abi. Ben de ellerinizden Komutanlarına öpüyorum. çok Herkesin selam söyle. Sevgiler. Çok isterdim yanınızda olmayı. Ama ne yapalım vatan görevi hani daha öncelikliydi. Harikasın. Onu yapmam gerekiyordu. Harikasın. Hepinizin büyüklerinin ellerinden küçüklerinin gözlerinden öpüyorum abicim benim. Sağ ol. Kilo alma. Yok yok. Kilo alma. Bir dakika bir dakika Hasan, Hasan. Film de bir olarak geleceğim. Hasan'cığım bir dakika annenle annen de konuşacak. Oğlum. Söyle komutanlarını. Seni bana çabuk göndersinler yavrum. Hasan'cığım sana kolaylıklar diliyorum. Sağ ol. alma oğlum kilo alma. Daha büyüyerek geleceğine inanıyorum oradan. Daha tecrübe. Kolaylıklar diliyorum canım benim. Hasan Gerçekten çok olabiliyor. çok teşekkür ediyoruz. Tüm ekibin, buradaki bütün seyircilerin, herkesin çok çok selamı var sana. Evet, çok ee, burada çok az kişi kalmasına rağmen ben bütün e, İkbal Bakım Komutanlığı'na, değerli komutanlarımıza e, Akaryakıt Bölüğü, e, İkmal Bakım, 13. Karargah ve Merkez Komutanlığı'na... Ucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Bir de bütün askerlere buradan selamlarımızı söyleyelim. Nöbette olanlara evet, özellikle şu saatlerde. Ama bizi bölüyoruz, ama bizi bölüyoruz da diye. Evet şimdi ben söylemiş olayım. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ Hasan'a kocaman teşekkür bir alkış olay. alalım. Kolaylıklar dileyelim. Efendim, önce ekran başındakilere son lira Konuklara hoş geldiniz.